Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosundan herkese merhabalar. Bir göz ameliyatı geçirdim. Gözlüklerden kurtulduk. O yüzden de bu ilk video, yani 24 saat falan oldu neredeyse göz ameliyatı oldu. Belki o kadar bile olmadı. O yüzden kamerasız olacak bu video. Çok uzun bir video olmayacak. <clears throat> Sadece aha, yine mi ikon SBC gelmiş? Üçüncü hatayı yapacak mıyız ya? Şu an takıldığı için göremiyorum da. Niye çalışmıyor market? Dediğim gibi ödülleri açıp kısa bir şekilde tamamlayacağız videoyu. Çok zor bir hafta geçti. Weekend Lig'in ortasında ikon SBC yaptığım için sıkıntı yaşadık bayağı. Gelmiş mi bir tane daha? Vallahi gelmiş ulan. Bir ikon paketi daha mı ya? Şaka mı bu ya? Bunu da yapıp açmamız yok mu peki? İki tane açtık. Üçüncüyü de açacağım ya. Hadi bakalım. Neyse. Şimdi ilk olarak ödüllerimizi bir açalım. Haftanın Team of the Week'ini çok kısa göstereceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kötü. Yani Griezmann en pahalısı herhalde, birazcık kullanılabilir. O da çok yavaş çünkü. Lautaro yine birazcık kullanılır. O da çok fazla bir şey vaat etmiyor. Yani Aspas Rafinha ilginç olabilir burada. Bunda 3 zayıf ayağı var ama. Mendy hala yavaş ne yazık ki. Romagnoli'nin zaten sene sonu kartı var ve hala yavaş. Ya açıkçası herhangi bir şey beklemiyorum. Çıkan en yüksek overall'lı oyuncu alacağım. Böylece şey yapacağım. İkon SBC'ye koyacağım arkadaşlar. Evet, Division Rivals'tayız. Rivals'ta satılamaz aldım. Hiç maç oynamayınca Division 4 bitiriyorsunuz. Rank 4 bitiriyorsunuz. Division 1'de ne yazık ki bu hafta da çok oynayabileceğimi sanmıyorum. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, Gold 1 klasiğimiz. Bakıyoruz. Evet, Mendy'yi aldım. Belki kullanılabilir. Belki. Kadroma da uyuyor. Evet, Weghorst. Zaten çok bir beklentim yoktu dediğim gibi kırmızı kartlardan. Önemli olan şeyleri açabilmek. Paketlerden belki bir şeyler çıkarırız. Birazcık paraya ihtiyacımız var. Üçüncü ikon SBC'yi yapmak için açılırsa tabii. Mağazada gereksiz bir yoğunluk görüyorum şu an. Sebebini bilmiyorum. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar hazır bekliyorken. Instagram Umut Kaplan 2N ile. Evet, neyse şimdi açalım. 6 tane paket hızlı hızlı açacağız. Çok uzun sürmez. Çok sürenizi almayacağım.
Uf. Nadir oyuncu çıkmadı ilkinden. Neyse, Oscar varmış. Yolluyoruz çok. Mesela şey de ilginç. 70 overall Libertadores kartı şeyden önce çıktı. Hem 83 overall karttan hem de Şampiyonlar Ligi kartından önce çıktı. O da ilginç. Neyse, devam. Bundan sonra 2 mega paket, 2 tane de 100 K'lık pakette videoyu bitireceğiz arkadaşlar. O walkout. Ama Şampiyonlar Ligi walkout olduğu için çok heyecanlanmamamız lazım büyük ihtimalle. As Varan sandım. Laporte satılamaz. SBC'ye gidecek. Fena değil yani. Satılamaz almamızın sebebi buydu zaten bu arkadaşları. Evet, walkout'u yakaladık. Güzel. Yani bir ara Varan sandım. Yalan yok. Varan gelse daha iyi olur tabi. O zaman 86. satılamaz stoperimiz gelmiş olurdu. <laughs> Konuya çok girmeyeceğim. Laporte iyidir. 87 overall SBC'ye atarız. Birazcık daha düşürür ikon SBC'nin fiyatını. Bu iki mega paket de satılamaz olacak Division Rivals'tan. Ondan sonra 100 K'lık paketler satılabiliyor olacak ama niye peki takılıyor bu kadar market? Yani videoyu ben kısa tutayım dedikçe, gözlerimi çok yormayayım dedikçe FIFA bana yardımcı olmuyor. Ha, canlı reaksiyon olduğu için kesemiyorum da. Evet, bekliyoruz bakalım daha neler gösterecek. Hayır, LAN kablosuyla bağlı, internetim de hızlı. Gerçekten anlayamıyorum. Yani durdurmak istemiyorum videoyu. Ya da durdurup aslında ama kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama yine takılırsa ne yapacağız falan. Evet, mağazaya erişilmiyor dendi. Bir o hızlıca bir Ultimate Team'e girip çıksak. İlginç. Herhalde çok yüklenme var şu an. Ha, bir gün içinde de şey geliyormuş. En iyi şey grup aşamasının en iyi takımı. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasının en iyi takımı. Bununla ilgili video da gelecek arkadaşlar. Birazcık toparlayayım şu gözlerimi. Onun videosu da gelecek kanala. Şimdilik sadece ödüllerimi açıp yatıp uyumak istiyorum. Evet, mega paket. Bir walkout daha ilginç bir şekilde durmadan walkout görüyor. Kamerayı mı kapatmam gerekiyormuş benim ama İspanya walkoutları yine şaşırtmadı. De Gea. Bunu da yollarız. Satılamaz olması sorun değil. Sonuç olarak ikinci walkout'u da çektik. Bunların hepsi ikon SBC için gidecek. Eski de olsa para ederdi bu alan. Şunu yollayalım. Fıstık file renkleri. Şu Everton sembolünü yollayalım. Altın oyuncu paketi. Güzel. Açalım. Bitmiyor. Bitmiyor efendim. Bitmeyen paket açılışı. Bu bir de satılabilir galiba. Bu da ilginç. Bak, satılamaz paketi içinden satılabilir paket çıkması da garip.
Evet. Yine İspanya. Durmadan İspanya geliyor. Bunları yollayalım. Çok hızlı bakmadım çünkü zaten sadece bir tanesinin nadir olduğunu biliyorum. Evet, son satılamaz paketimiz. Ondan sonra da iki tane 100K'lık satılabilir pakete devam edeceğiz. Artık walkout gelmedi. Libertadores kartı galiba bu, evet. Bunları da yani. Aslında bekletip SBC'ye atmak lazım da işte ne bileyim. Trap çıktı, Volan çıktı, güzel. Devam edelim. Bakalım başka bir şey var mı? Evet. Şimdi satılabilir paketler. Burada artık iyi bir şeyler çıkarmayı umut ediyoruz arkadaşlar. Buradan çıkaracağımız şeyleri satabileceğiz. Gold 1'in iki tane 100 binlik paketi bu. Walkout yok ilkinde ne yazık ki. Walkout haklarımızı satılamazlarda kullandık mı yoksa? Brezilya, Stoper City, Fernandinho. Yani 3-5K ediyordur diye düşünüyorum. İki tane 84 overall kartı yolluyoruz. Kopya öğelerde de Moses Simon var. Evet, bunu da bitirdik. Şimdi de Jumbo Nadir Oyuncu paketi. Son paketimiz. Videonun son paketi. Bir şey yakalayabilecek miyiz? Hayır. Walkout yok yine. Inform galiba. Evet. Klassen. Bunun arkasında bir şey olabilir mi? Bu galiba oluyor ya. Emin değilim ama bunun arkasında walkout olabilir diye biliyorum. Bakalım ne varmış arkasında. Evet, bir cacık yokmuş arkasında. Hızlıca yollayalım. Evet. Fena değil. 2 walkout, bir inform. Yani çok kötü değil. Orta şeker bir paket açılışıydı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.